Merhaba Murat. İyi akşamlar.
İyi akşamlar abi, hoş geldin.
Aylin nasıl oldu?
İyi, uyuyor şimdi.
İyi. Sevindim. Yorgunum ben biraz, odaya çıkacağım.
İyi istirahatler abi.
Günaydın. Ee, gelmişsiniz.
Çağırmamış mıydınız?
Estağfurullah, haber gönderdim de. Ee, bugün görüş günü değil, sabahın da körü. Şaşırdım açıkçası.
Hapishane müdürüyle görüştüm. Size ve bana karşı biraz anlayışlı olma konusunda ikna oldu.
Anlıyorum. Bakın e, Soner Bey, benim ailemle, çocuklarımla e, birçok sorunum oldu. Hala da var biliyorsunuz. E, ama bu içinde bulunduğum şartlarda ne yazık ki...
Ali Bey. Sözü fazla uzatmaya lüzum yok. Avukatınız bana durumunuzu ve ihtiyacınız olan şeyi anlattı. Evinizi satın almamı istiyorsunuz.
Evet.
Bunu yapmam. Hapisteki ve zor durumdaki bir adamın evini satın almam. Zaten buna ihtiyacım yok. Sizin ihtiyacınız olan parayı avukatınıza veririm. O da hakkınızda şikayette bulunmuş olan kişiye verir. Şikayetini kaldırır. Siz de buradan çıkarsınız.
Mutlaka ödeyeceğim Soner Bey. Mutlaka.
Bu beni ilgilendiren bir mesele değil. Sizi ilgilendiren bir mesele. Başka bir şey var mıydı?
Bugün öğleden sonra duruşma var. Duruşmadan önce parayı alırsam
Para yarım saat içinde elinizde. Başka?
başka bir şey yok.
İyi günler.
Bilmem.
Ali Bey'in avukatıyla görüştüm. Bizim avukata da gerekli talimatı verdim.
O halde Ali Bey bugünkü mahkemede tahliye olur.
Evet.
Ali Bey kim? Siz babam hakkında mı konuşuyorsunuz? Babam hakkında mı konuşuyorsunuz dedim.
Evet.
Babam hapisten çıkacak mı?
Evet.
Nasıl olacak o? Tazminatı ödeyecek parayı nereden buldu?
Ben verdim.
Neden? Ben sana ne demiştim?
Benden yardım istedi. O durumdaki birine hayır diyemem. Neyin var? Niye sen tek başına dolaşıyorsun? Gel.
Murat uyuyakalmıştı. Uyandırmak istedim.
Otur şöyle gel. Bir şey ister misin?
Yok.
Alo.
Cemile ben. Aylin'i soracaktım da.
Ha, merhaba Cemile Hanım. Ben Süleyman. Ee, Aylin Hanım gayet iyi efendim. Şu anda da yanımda kendisi. Annem sizinle görüşmek istiyor.
Alo? Anne?
Ha kızım, seni merak ettim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim ben, merak etme. Sen iyi misin?
İyiyim kızım, iyiyim. Çalışıyorum işte, ne yapayım?
Aradığın için çok teşekkür ederim anne.
Yavrum, tekrar geçmiş olsun. Ben sonra gene ararım, tamam mı?
Bir dakika, bir dakika. Ben sana bir şey söyleyecektim.
Hı, söyle.
Babam. Soner babamın tazminat parasını vermiş. Babam hapisten çıkıyor. Onu söylemek istedim. Anne?
Tamam, tamam yavrum, duydum. Tamam, hadi. Hoşça kal.
Aylin Hanım, müsaadenizle.
Merhaba. Soner. Hı. Ee, hazır mısın?
Ne için?
Ee, hani alışverişe gidecektik?
Unutmuşum. Biraz müsaadenizi istiyorum.
Hadi. Bekliyoruz. Aa Aylin, sen de mi buradaydın? Merhaba, görmemişim.
Merhaba.
Miden nasıl oldu?
Daha iyi.
Bak Aylin, artık çocuk değilsin. Koskoca evli barklı kadın oldun. Bundan sonra yediğine içtiğine dikkat et. Mideni üşütme, tamam mı?
Ne geveliyorsun sen?
Sen git de bu üşütme numaralarını annene yuttur canım. Ben olanları bilmiyor muyum sanıyorsun?
Neymiş bildiğin anlat bakalım.
Murat'ın ilaçlarını yuttun, intihar etmek istedin. Soner bu hakikati herkesten gizliyor.
Soner mi söyledi?
Numaraydı değil mi? Dikkat çekmek istedin tabii. Soner benimle nişanlandı diye kıskançlıktan kuduruyorsun. Onun dikkatini çekmek için yuttun bütün o ilaçları. Ama Soner beni bırakır da sana döner zannediyorsan avucunu yalarsın. Soner benim ve onu sana vermeyeceğim. Bunu o küçük kafana iyice sok. Ayrıca sana bu söylediklerimi Soner'e anlatırsan, onu yeniden elde etmek için intihar numarası çektiğini herkese anlatırım. Annene, Murat'a. Ve sen de neden bu oyunları oynadığını açıklamak zorunda kalırsın. A- Aylin?
Aylin? Aylin?
Ben iyi değilim. Odama gitmek istiyorum.
Hizmetçi, hizmetçi. Aylin Hanım odasına gitmek istiyor. Hemen yardımcı olun. Hadi gel biz gidelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.